Evet, herkese Volkan Müzik'ten selamlar. Evet, değerli müzisyen dostlar, hepinize duyurulur. Volkan Müzik İzmir Çankaya merkezde. İkinci el, özellikle klavye alım satım, tamir bakım işlerini yapmaktayım. Mağaza sahibi olarak Volkan Müzik, hepinizi bekleriz Volkan Müzik'e. Sıfır cihaz alırken özellikle beni sevenler, bilgi almak isteyenler, bilgime güvenenler, kendimi övmüş gibi olmayayım. Cihazlarınızı benden alabilirsiniz. 2 yıl garantili Korg, Roland, Yamaha, Medeli, PA5X, A5000, aklınıza ne geliyorsa sıfır üretilen bütün aletleri benden 2 yıl garantili alabilirsiniz. Sadece ikinci el org satmıyorum. Ayrıca bunun yanında Korg, Roland, Yamaha, Ketron ne varsa ikinci el cihazlarımız elimizde bulunabiliyor. 2 yıl garantili, adınıza faturalı bütün cihazlar Yamaha, Korg, Roland, Ketron, Casio, piyano vesaire de olabilir. Bana modeli markayı söylemeniz yeterli. Mikser olabilir, kabin olabilir, hoparlör olabilir. Yıllardır resmi olarak vergi mükellefi esnaf olarak bu işi yapmaktayım. Tamirler, bakımlar, alım satımlar mevcuttur. Bilgiyi alırken cihazı da benden almayı ihmal etmeyin. Gene herkese başımızın üstünde yeri var. Ama buradan bir bilgilendirme yapayım istedim. Sizin desteklerinizle ayaktayız. Biz de doğru iş yapma ve verdiğimiz sözün arkasında durma, temiz ürün satmayla ayakta ve temiz esnaf, dürüst esnaflıkla ayaktayız. Bütün sermayemiz bu. Buradan sadece ikinci el değil, sıfır kapalı kutu ürünler sattığımı da bildirmek istiyorum. Belki bilmeyenler vardır hala. Herkese müzik dolu günler dilerim.